Görmem lazım artık yani.
Kalp yapalım. Bundan yapalım mı? Ben bunu seviyorum. Dur yapamadım.
Ama ters yapıyoruz.
Hayır yapmıyorum. Sen yap.
Aşkım sen gelsene şöyle. Allah aşkına diğer elinle yap.
Hep ben yapmak zorundayım. Niye?
Sonra ben yap. Sonra ben yapacağım. Sen yap.
Evet.
Dur. Dur sen sabit kal. Dur.
Duruyorum.
Tamam. Şimdi bana tarif et.
Konservedik ya mı yaptın gitti. <laughs> Dur. Tamam.
Şimdi sen bana tarif et.
Asla yüzün gözükmüyor. Böyle. Tamam aşkım yap işte.
Böyle mi?
Biraz baş parmağını aşağı indirsene. Benim elim çok şey gibi duruyor. Tamam. Oldu.
Allah'ım çok zor. Ne yapıyorum ben ya? O kadar garip duruyor ki benden şu anda.
Almış oldum tamam mı?
Yes, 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 yes.